Abi
Update rate'i de almıyor. Ha, or switch tamam şu
Server'da
Onların hepsini
an.
20 FPS kontrol eder misin?
yaz. Aynen.
Bekle edeyim. Abi interesting bir şekilde benim yayınımın FPS'i 20'ye inmiş.
Onu yaz. Tamam o zaman. Levo A, woxic mid,
Bir saniye. Yayını res atmam gerekiyor onu 30'a çıkarttığım zaman ama.
Güneş benimle B. Eril de şey oynuyor.
Okey.
Aa, galiba.
Eril de mid'de yardımda oynuyor.
Evet abi.
Update rate'i yapmıyor.
Şu an 30'a yeniden çıkarttım. Ben bir yayın denemesi yapmıştım 20 FPS'te de.
Ne yapmam lazım şu an?
Yapması lazım diye biliyorum. Ferit yapıyordu.
Bir yayını aç kapa mı yapsam yoksa böyle idare eder misiniz abi?
Ferit giriyordu, oluyordu. Yani çift bürodan kastım da işte şeye geçiyordu.
Bu yayınlık.
Şu an beni spectate'de saymıyor olabilir mi? Şu an girdim galiba.
Bu e-spor Türkiye ne zaman gelecek sene bu iş olarak yapılabilir mi?
Şu an girdim. Ben izleyicilere katıldım.
Abi bu ülkede LoL'den başka bir sik gelişmez ya. Buradan açık ve net direkt korkusuzca söylüyorum. Hiçbir bok gelişmez.
Tamam galiba şu an. Demin de mi böyleydi acaba?
Türk CSGO organizasyonu yapılıyor. Beni adam serverda bir saat bekletiyor abi.
Çünkü bayağı gitmiyordu mermim ya.
Turnuva yetkilisi. Biz de turnuvadan çekildik.
Orçun Caner. Level uzun zamandır daha yine abone olsan olayını bulabilir misin?
Sırf ülkedeki organizasyonlar artsın diye girip turnuvaya katıldık böyle.
Seviyorsun. Sağ ol. Abi hoş geldin.
Ki hani bir elimiz bir parmağımız dokunsun, bir iddiamız yok
Sağ ol.
Abi ondan mıydı acaba ya?
ama gelelim oynayalım hani ismimiz gözüksün.
Bildiğin gitmiyordu abi mermim. Bakalım.
Olabilir abi.
Kısmet.
Olabilir.
Siz de hani bundan belki birazcık pay alın, reklam yapın falan filan gibisinden.
Yani
Adam bizim server'ın içerisinde 45 dakika 50 dakika bekletiyor.
Nerede woxic ben anlamadım ya.
Söylememize rağmen biz de turnuvadan çekiliyoruz.
Başladın mı abi?
Hani organizatörler bile böyle.
yok. Eril şimdi girecek takıma.
Oğlum sonradan onu ben YouTube'dan yarım hıza aldım.
Hani sponsorları söylemiyorum bile. Sponsorlar ayrı bir sıkıntı yani.
Gene anlamadım yani.
Aç kapı yapıyorum o zaman.
Abi arada arkaya bir daha dönerken sıkıyor bir yandan.
Bir saniye.
O esnada bir tane mermi gelmiş herhalde.
Ha, okey, aç kapı yapıyorum abi. Seriden bir
Öyle bir şey yok
Short'a
restart yapıyorum o zaman.
abi ya bu arada.
bakarken Bonga bir daha bakıyor. Bir daha short'a dönüyor.
Hayır, ben öldüğüm yeri bile
O arada sıkmaya devam.